Tamam, tamam oldu abi. Tamam. Tamam oldu, sağ olun.
Ara ara depremler oluyordu ama biz bunları çok fazla hissetmiyorduk. Ocak on beşten itibaren iki tane deprem oldu aynı gün. Birisi işte bir sıralarında dört nokta sekiz, daha sonra sabaha karşı yedi sıralarında dört nokta dört oldu ama o günden bugüne kadar yüz tane de deprem oldu. Bunlar hissedilmedi. Ama bugün olan deprem beş nokta üç bayağı salladı ve milleti panik yarattırdı. Şimdi e, depremin süresi, tabii onu bilimsel olarak açıklayacaklardır. Uzun sürmesi bu tür yığma evlerde sıkıntı yarattı. Hemen hemen bu yukarı köy denilen bu bölgede e, bayağı bir e, kö-, köylerinde hasar meydana geldi. A, buraya yakın olan Taşağıl var. Ondan sonra da denize doğru anlatıyor, anlatırsak Tuzla var, Tuzla Ovası var ve deniz var. Zaten e, jeotermallerin bol olduğu bir bölge denizden bu tarafa doğru geldiğinizde işte bu havzada meydana geliyor hasarlı depremler. Diğer köylere dedik ki Ayvacık'ın altmış yedi tane köyü var. Diğer köylerde bir hasar yok ama Gülpınar olsun, e, Kocaköy olsun bunlarda çatlaklar var. Şimdi e, tespit daha yeni yapılıyor. Rakam veremem ama, ama, ama şöyle evlerin yarısı e, zarar görmüş durumda. Taşağıl'da da aynı durum. Buraya yakın olan köy. E, evlerin yanında bir de cami falan da hepsi orada hasar görmüş. İçine girilemiyor. Zaten kapıları falan kapanmış durumda. E, bunun yanında da hayvanlarda da biraz zarar var. Çok olmasa da e, hemen hemen e, damların e, şöyle diyeyim yüzde doksanı yıkık durumda. Ama sevindirici olay e, can kaybı yok. Yaralı sayısı az diyebilirim. Onlar da ayakta tedavi olabilecek nitelikte ama hastaneler tabii e, evet ilgileniyor. E, tabii daha yeni bir olay. Tespitler yapılacaktır.
Şu anda bu obada deprem anında bakıyordu. Alakalı.
Teyze geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum.
Nasıl oldu deprem? Nasıl hissettin?
Aa, çok korktuk. Aa, aklımız çıktı gay.
Bu sizin ev galiba burası değil mi?
Aa, benim komşumun evi, benim evde öyle.
Ha.
Aynısı.
Çok yıkılmış bayağı.
Aha, böyle evlerin içini göreceksin gay. O pislik, o pislik gay, o gay ileri geri var. Aklımız çıktı gay bizim. Kalmadık.
Anladım. Çok hasar var mı peki? Ee, evlerde, hayvanlarda?
Va. Hayvanlardan haberim yok. Hemen hiç hayvanım yok. Hasar var evladı. Çok hasar var.
Ha, geç, geçmiş olsun. Yaralanan var mıydı?
Sağ ol.
Gördün mü?
Aa, yaralananları götürdüler. Ambulanslar götürdü yaralananları.
Ha.
Allah korusun bizde yok şu an için. Ben çocuk haz okula hazırlanacaktı. Anca uykudan kalktıydı.
Ha.
Ee, biz de korktuk. Bir, birden oluverince kadar kahvaltı edecektik. Anca çay koyduktu. E, hiç yemedik. Aklımız çıktı. Gay.
Ha.
Öldük zaten. Ha bak buramdan kalbimden hemen çıkacak soluğum neredeyse. Pat pat atıyor şuraya bak hele. Korkudan.
Şimdi o onda da olacak dediler, saat onu on geçiyor olmadı.
Altında kaldı.